Bir yeni videoda daha beraberiz. Kanalıma ilk defa denk gelenler için kendimi tanıtayım. Benim ismim Nazan Genel, bir çocuk annesiyim ve kendi çapımda böyle bir kanal açtım. Okuduğum kitaplar, izlediğim filmler, belgeseller ya da canım istediği sohbet ediyorum. Böyle bir kanal işte. Şimdi kategorize edilmeyi sevmediğimi söylemiştim. Yani şunu konuş, bunu konuş, şunu yap ama tabii ki videoya bir başlık, bir isim vermek zorundayım. O yüzden de bir konunun olması gerekiyor. Ve bugün şöyle düşündüm. Benim konum can sıkıntısı olsun. Çünkü canın sıkılınca ne yapacağını bilemiyorsun.
Canım sıkılıyor canım. Aslan miyav dedi, minik fare kükredi.
Konumuz can sıkıntısı ama tabii ki alırız oradan, gideriz buradan, nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarında diyebiliriz. Can sıkıntısı. İnsanlar genelde can sıkıntısı konusunun üzerine çok fazla gitmiyorlar. Diyorlar ki canım sıkıldı ve o vakitlerini dırırıt dıt boş boş geçiriyorlar. Şimdi acaba ne yapılması gerekiyor? Ben benliğimden hiçbir şey kaybetmiyorum. Can sıkıntısı çok büyük bir dert. Bunun bilincinde olmayışı insanların çok dikkat çekici bir olgu. Herhangi bir nedenle kendisiyle ne yapacağını bilmeyen birini düşünelim. Herhangi bir nedenle bu insan kendisiyle ne yapacağını bilmiyor. Böyle birini düşünelim. Bu insan canlı olan bir şeyler yapmasını, üretmesini ya da aklını başına alacak kaynaklara sahip değilse, yani bu insan bomboşsa demek istiyor. Can sıkıntısı ona büyük bir yük gibi gelmiş olacak ve anlamsız, hareketsiz, böyle felç olmuş gibi kalacak. Çünkü can sıkıntısıyla ne yapacağını bilmiyor, elinde kaynakları yok. Kendisinin can sıkıntısını nasıl gidereceğini bilmiyor bu insan. Buradan hareketle nereye gelmeye çalışıyorum? Elinizde hani bir iş kurarken elinizde sermaye olur da iş kurarsınız ya, onun gibi canınızın sıkılacağını anladığınızda da elinizde sermayeleriniz olsun. Dersin ki zaten 20 dakikada bir hani insan beyni ondan ona, ondan ona geçince böyle sıkıntısını atlatabiliyor. Bir şeyden sıkıldın. Mesela Nazan'ın 20 dakika videosunu izlemekten sıkıldın. Durdurursun. Kitap okursun. Onu durdurursun. Arkadaşını ararsın. Öyle full canım sıkıldı deyip de salak saçma şeyler yapanlara gerçekten benim anlam veremiyorum. Çok garip oluyorum ya. Ne ara canın sıkılmaya fırsatın oldu? Doldur kendini. Can sıkıntısı formülünü söyleyeyim size. Eğer birine işkence etmek istiyorsanız ona Allah canın sıkılasıca, Allah canı sıkılasıca diyebilirsiniz. Can sıkıntısı eşittir en kötü işkence. Can sıkıntısı eşittir en kötü işkence.
Şimdi can sıkıntısı kendisi pasif bir kenarda duruyorken özellikle de imkanlar arttı. İnsanlar artık canlarını sıkmayacak, yani eğlenceli şeylere ulaşmaları arttı. İnternet var, şu var, bu var. Ama can sıkıntısı böyle işgale geçti. O kadar çok moda oldu ki. Bu da çok garip geliyor bana. Can sıkıntısı eşittir en ağır işkence ve can sıkıntısı işgale geçti. Kime sorsan hiç mutlu değil. Canım çok sıkılıyor canım, sen benim yanımda olmayınca deniyordu eskiden. Şimdi full canım sıkılıyor, canım sıkılıyor, ne yapsam geçer acaba, canım sıkılıyor, hep böyle. Can sıkıntısı işgale geçti dedim size. Şimdi can sıkıntısı işgale geçti, size doğru geliyor ve senin savunman için gerekli dönelerin yok, gerekli silahların yok. Can sıkıntısına teslim oluyorsun, yeniliyorsun. Gideceğin adres neresi biliyor musun? Belli. Depresyon. Tık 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 tık. Depresyon. Ben geldim. Can sıkıntısına yenilirsen, o güçlüyse, senin de karşı savunmada silahların yoksa ne oldu? Depresyondayım. Videomun linkini de aha da şuraya bırakıyorum. Oraya da gidebilirsiniz. Bu arada kanala ilk defa denk gelenler, aklıma gelmişken söyleyeyim. Please abone ol, like, yorum yazın. Bunu söylemek zorundaymışım. Aslında böyle dilencilik gibi geliyor bana. Böyle inanmadığım şeyleri yapmak ama algoritma buna, yani videoları hani başka tanımayanlar da öne çıkarsın diye de gerekliymiş. Söyleyin diyorlar. Belli bir zaman sonra söylemeyeceğim. Abi bana bir tane abone, abi bana 5 lira. En sevmediğim şey dilenmek. Bunu da hangi videoda söylemiştim? Onun linki de şuraya ya da buralara bir yerlere koyarım. Eski videolarım daha canlı. Çünkü o zamanlar kanalı bir de yeni açmıştım. Böyle hayallerim çoktu. Hani bir anda böyle insanların aman Nazan diye bir hatun var, bak yaşına başına bakmadan, etine buduna bakmadan neler neler konuşuyor derler. Böyle ooo bana abone yar falan zannediyordum. Ama tabii ki tutkuyla yapılan işler her zaman kesinlikle devam eder. Çünkü bir video dinledim bugün, o kadar çok hoşuma gitti ki. Bir adam bu felsefeyle ilgili, tamam mı? Sürekli hocası anlattığı yazdı. Sonra hocasının anlattığı şeyleri böyle hani tarayıcıdan okuyabilirsin demişler. Şey yapabilirsin. 2 cilt aynı şeyleri yazmış, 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 yazmış. Kalemle, kağıtla. Daha sonra bak can sıkıntısı mı var diyenler, kendine bir amaç belirlediğinde inanın yok. O yazdığı şeylerden tezini falan yapmış. Sonra işte yaparken o kadar çok hoşuna gidiyor ki. Sonra işte bunu kitap haline getirmiş. Böyle işte ne yaptın, nasıl gidiyor, kitabın nasıl falan dediklerinde satıyor mu demiş. Çok şükür satıyor. 4 kişi aldı. O kadar mutlu ki 4 kişi. Ben de yani 50 kişi dinledi, 100 kişi dinledi. Bir kişi bile senin ne konuştuğuna önem verdi, dinledi. Hani böyle yalnızlık hissi zaten gidiyor. Bu sayının çokluğu önemli değil. Önemli olan Bir kişinin aynı benim gibi düşündüğünü hissedip ruhuna, kalbine dokunmak. Çünkü benim böyle saçma sapır takıntılarım yok. Öyle varmış gibi bir algı var. Hani böyle psikolojiyle ilgileniyor, felsefeyle ilgileniyor, kitaplar okuyor, mutsuz, takıntılı falan. Öyle değil. Edebiyat, her şey, her şey hayatın içinde aslında. Hayatın içinden birinin bunları seslendirmesi, bunları anlaması çok güzel diyor ve can sıkıntısı konuma geri dönüyorum. Yorum bekliyorum ha. İnsanlar fark edemiyor ama bu can sıkıntısı gerçekten büyük bir dert ve büyük bir acı. Peki sizce bu can sıkıntısı olayı, hani bunun bir sıkıntı olduğu neden fark edilmiyor? Neden? Why? Why? Hayatımızda neden can sıkıntısı var? Bu neden fark edilmiyor? Bunun cevabı çok basit. Can sıkıntısıyla baş etmek için antidepresanlar, ilaçlar, işte belli bir takım maddeler, uyuşturucu maddeler ya da o partiden o partiye gitmek. Bodrum'a da gittik beraber, İstanbul'da da yaşadık diye diye cıppıdi cıppıdi böyle eğlenceler falan. Senin can sıkıntısında bunlarla baş edeceğini düşünüyorsun ve koptur koptur bakıyorsun. Ama temeldeki can sıkıntın hala mevcut. Sen onu bastırıyorsun aslında. Bunun sebebi çok basit. Yani can sıkıntısı fark edilmiyor. Kendini oyaladığın için de fark edilmiyor. Bağımlılıklara yöneliyorsun çünkü. Can sıkıntısını gidermek için koptur koptur partiler. Sonra bir de karı koca mesela canı sıkıldı ya, birbiriyle tartışıyor. Can sıkıntısını gidermek için karı koca birbiriyle tartışıyor. Ya da böyle saçma sapan evli dul falan milletler uygulamalarda Tinder, Happn bilmem ne cinsellik arayışında yine can sıkıntısını gidermeye çalışıyor. Bu konunun temeline inmiyor. Benim işte neden burada bu platformda arıyorum, bilmediğim insanlarla hani bu konuya yelteniyorum. İşte neydi? Samanlıkta iğne aramak, ne bileyim. Bir de şey gibi, ben mesela çok fena bir karar aldım. Bunlar çünkü çok sağlıklı değil aslında. Bunu biliyorum. Hadi riske girdin diyelim. Oradan bir insanla tanışıyorsun falan ya. Hani şey neydi o? Göle olta attın. Sonra fıt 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 falan bir insan falan seninle denk geldi. Bir de sen bunu kendi arkadaş ortamınla falan tanıştırıyorsun ya. Sen oraya ezik büzük girmiştin çevren yok diye. Benim sayemde çevren oldu. Benim çevremdeki de bir şey aramıyordu diyelim. Oraya girdi. Benim arkadaşımla tanıştı falan. Benim bu çok başıma geliyor. Beni aradan böyle ekarte ediyorlar ya. Oldu. Oldu, gözlerim doldu. Ben bütün riski alayım. Değil mi? Çok saçma. O yüzden hani böyle risk dediğiniz gerçekten risk ama. Yani böyle insanların biraz düşünerek yaşaması gerek. Ya ben öyleyim. Benim sorumluluklarım var. Çok fazla da abartmıyorum. Kanalımı falan bir iki tanıttım zaten. Şikayet ettiler. Buraya girmiş. Buradaki insanların amacı belli. Bu kadın burada dediler YouTube'unu tanıtıyor. Biri beni şikayet etti. Attılar beni platformdan. Çok üzülmüyorum neyse. Çünkü hani o O! O! Hoş geldiniz Nazan Hanım.
Yani daha doğrusu anlatmayayım dedim. Benim de kendi kendime eleme yerim var. Elemezsen kendi konuşacaklarını eleğe çevirirler Nazoş. Yorum bekliyorum ha. Mesela ben genelde can sıkıntısım geçsin diye ne yapıyorum biliyor musunuz? Film izliyorum. Film. Bu film olaylarına o kadar çok dalmıştım ki bir sene. Belki daha önceki videolarımda anlatmışımdır. Bir arkadaşımın kız kardeşi işte abla ben bir şeyler izlemek istiyorum ama ne izleyeceğimi bilmiyorum falan demiş. Arkadaşım da benim yanıma geldi. Dedi ki Nazan işte kız kardeşim bir şeyler izlemek istiyor. Ona dedi film ya da dizi önerir misin? Bu çok eski bir mevzu yani 5 yıl falan önce. Böyle kanalım olsaydı direkt kanalın linkini verirdim. Ben de şey yaptım. Tamam dedim, ben ona bir liste vereyim. Tabii Excel'e Netflix'te izlediklerinizi Excel'e indirebiliyorsunuz. İndirdim. Yazıcıdan <laughs> çıkarttım. Çok komikti ama burası. Kağıt halinde verdim işte bunları izlesin diye. Neyse arkadaşım almış götürmüş. Kız kardeşi ne demiş biliyor musun? Abla bu kadının başka işi gücü yok mu? Yok. Dilber evin barkın yok mu? Yok. <laughs> Öyle can sıkıntısından yani aslında o zamanlar keşke YouTube'u düşünseydim. İzlerdim, tanıtırdım ama bu ara kitaba sardım. Aman Allah'ım. Can sıkıntısından öksürüğünüz gelirse ne yaparsınız? Cevabı çok basit. Öksürürsünüz. Evet, YouTube'da video çekerken de zaman geçsin diye ne yaparsınız? Saçmalarsınız ama yine de canınız sıkılmamış olur. İşte can sıkıntısından kurtulmak için geçtin film izledin. Sonra bitiyor mu? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım kamera gidiyordu. Can sıkıntısından kurtulmak için ne yaptın? Film izledin. Sağa sola salladın. Ondan sonra da diyorsun ki ben çok diyorum. Benim zamanım boşa geçti. 2 saat 3 saat o filmi izleyene kadar, hele bir de mesaj vermiyorsa böyle bazen kendini boşa salma zamanlarında ne çıkarsa çıksın razıyım diye. <laughs> Öyle bir şarkı vardı. İkimiz de sevdik. Ya ben 90'ları çok seviyorum ya. Hatta bu şarkı kimindi? Dur. Ne çıkarsa çıksın razıyım. Ne çıkarsa. Kimdi ya? Yorumlara yazın. Çünkü biliyorum ki bu videolar 2-3 sene sonra insanlar görecek. Yapay zeka. Sen her şeyi ele geçiremeyeceksin. Özellikle de samimiyeti, sohbeti. Şimdi ben nerede kaldım? Bu arada kamerayı da ayarlayamıyorum. Saçımın beyazı. Ayarladım sayılır. Biraz da sandalyeyi ittirirsin. Buraları da kesersin Nazoş. Neyse. Yani izlediğim filmde geçirdiğim zaman boşa gitti diye kendini param para paralıyorsun. Yapma bunu, belki de filmden bir şey öğrendin değil mi? Yani tuhaf bir durum arkadaşlar. Şimdi bir de can sıkıntısından kurtulmak için gerçekten tuhaf bir durum. Ne yaptın? Gittin Netflix'te zaman geçirdin. İşte izledin değil mi video falan. Sonra can sıkıntım geçti ama zamanımı öldürdüm diye düşünüyorsun, tamam mı? Oradan işte televizyondan uzaklaşıyorsun.
İşte faydalı şeylerle zaman geçireyim falan diyorsun. Sonra yine bir düşüyorsun. Zaman senin için o kadar kıymetliyken geliyor ciğersizin biri mesela. Senin başında duruyor. Lın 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 öyle bir konuşuyor ki. Gitsin istiyorsun, gitmiyor falan. Senin zamanını hani böyle içine sine sine değil, böyle panik halde geçiriyorsun ya. Ben öyleyim. Böyle zamanımı boşa harcadığımı anladığımda gerçekten çok kötü oluyorum. Bunu ayarlayamadım, kafaya da koydum. Saçlarımın beyazı geldi gene. 1,5 yıldır bu kanal açık ama her 1,5 ayda bir de beyaz geliyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Kimyasal sürme dedi doktorum. Uf, onun da bir çözümü yok yani. Kına mı süreyim şimdi kınalı yapınacak gibi? Neyse, konudan konuya geçme, geçme. Konu yok zaten ya. Öyle ortaya konuşuyorum. Ya can sıkıntısı gitsin diye yaptığım o şey var ya. Hani zamanımı öldürdüm. Sonra kendime güzel bir tasarruf ediyorum. Zaman ayırıyorum. Daha sonra da telefonun çalıyor. Bakayım şu telefona. Evet. Anam ben uyumuyorum şu anda. Dur, dur. Şımarıyorum. Bence kadınlar şımarmak için yaratılmış. Harbiden kim bu ya? Çok da yakışıklı ha. Aman Allah'ım. Neyse, bakmış bulundum. Of, vay dağıldı ya, bitti. Ha, şey, can sıkıntısı konusunu kapatıyorum şu an. Şimdi böyle ben hani oradan vicdan azabı, buradan vicdan azabı, şununla zaman geçirdim falan, böyle kendimin zamanını çok güzel ayarladım diyelim.
Oturdum bir şeylerle uğraşıyorum ama konuşmak istemediğim biri var. Şimdi Çavdar Tarlası'ndaki çocuklar var ya, Çavdar Tarlası'ndaki çocuklardaki bir kahramanın başına gelen bir şeyden aynısı benim de başıma geliyor. Orada da odaya hep giriyor bir tanesi. Hiç konuşmak istemiyorum diyor. Kafamı böyle eğmişim diyor. İşte bir şeyler okuyorum falan. Geliyor diyor benim başımda diyor. Konuşuyor konuşuyor. İşte göndersen atsan atılmaz, satsan satılmaz, sevdiğim bir insan falan. İşte benim de başıma geliyor. 2 dakika fırsat buluyorum, diyorum ki yemek yerken işte ehliyet sorularına çalışayım. İşte aman Allah'ım şurada şunu yapayım, burada bunu yapayım falan diyorum. Öyle oyalıyor ki gereksiz. Böyle karşılıklı kaliteli bir şey. Çünkü bana yavşadığını herkese yapıyor. Bunu ben görüyorum. Yani mesela ben ona elektrik versem hani kadın arkadaş ha bu. Yani öyle sağda solda denk geldiğin. Çünkü sana yalvardığı gibi ona yalvarıyor, ona yalvarıyor. Herkesle konuşmak istiyor. En son ben bir patladım. Dedim ki ben bu toplumu düzeltmek için şu değilim, bu değilim işte ama en son yıldım. Can sıkıntısı konusu da oradan geldi zaten. Allah aşkına dedim kendini dolduracak bir şeyler yap. Arama, aranılan ol. Arama, aranılan ol. Konuşma, konuşulan ol. Bu kadar basit. Harbiden burası numara değil ha. Ne oluyor ya? Of! Vallahi çıt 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 etti falan. Neyse YouTube'da çektiğim videodan daha önemli değil. Yanarsa yansın. Sonra işte Çavdar Tarlası'nda Çocuklar kitabında, bu kitap Teoman'ın en çok sevdiği kitapmış. Ben de Teoman'ı çok seviyorum biliyorsunuz. Teoman'ın okuduğu kitabı benim de okumam gerekiyor diye aldım. Orada bir tane şey var, Actually diye birisi var. Böyle vıcı cıcı vıcı cıcı vıcı cıcı soruyor, tamam mı? Her şeyi soruyor. İşte diyor, of, onu söylemeden videoyu kapatmayacağım. Gemi batacak olsa diyor, tamam mı? Kitaptaki kahraman. Gemi batacak olsa diyor. Kendisini diyor tekneyle kurtarmaya gitsen diyor. Yemin ediyorum öleceğini bilse orada diyor kürekte kim var diye sorar diyor. Ay çok hoşuma gitti ya. Bazı insanlar öyle. Bir rahat ol. Hatice'ye değil neticeye bak. Seni kurtarmaya gelmişler değil mi? Bir yaşa. Bir yaşa yani. Kafa olsun da yaşayın yani. Yorulmadım. Sen neyin kafasını yaşıyorsun diyenler, kendilerinde olmayan o kafaya baksınlar. Sen neyin kafasını yaşıyorsun diyenler, kendilerinde olmayan o kafaya baksınlar bence. Hadi bakalım bir başka videoda daha görüşürüz. Çünkü size bazı sürpriz haberlerim olacak. İnşallah tabii ki yine. Ama videoma çok güzel bir yorum geldi geçen gün. Hak etmediğin insanları kaybettin diye üzülme Nazan. Ben bu hak etme olayında tabii bu aidiyet hissettiriyor, özgürlüğümü elinden alıyor diye hak olayını çok fazla şey yapmadım. Hani onu da bozmak istemedim ama o yorum benim baştan sona videomun dinlendiği anlamına geliyordu. Yar saçların lüle lüle Nazan'dan bugünlük size güle güle. Bir başka videoda daha görüşürüz. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın ama öyle abartmayın yani. Hani gerçekten iyi bakın. Aynada falan bakmak değil. Gerçekten iyi bakmak, tamam mı? Anlaştık?